Spor saatinden herkese merhabalar. Sevgili Serkan Genç ile birlikte Trabzonspor'da yaşanan son gelişmeleri konuşacağız. Abi hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Hasan.
Ee,
İyiyiz. İyi olmaya çalışıyoruz.
dün beş birlik bir galibiyet var Trabzonspor'un. Hemen oradan başlayalım. Ee, bol gollü bir beş ikilik, hatta beş ikilik galibiyet. Bol gollü ama çokça hakemi konuştuğumuz, yine maçın önüne geçen bir Ümit Öztürk performansı. Ama Trabzonspor'un da göze hoş gelen skor e, olanağı çok yüksek bir karşılaşmaydı Trabzonspor adına. Bir özetini istiyorum senden karşılaşmanın. Neler düşünüyorsun?
Teşekkür ediyorum Hasan. Tabii e, Trabzonspor için biz maç sonrasında Şenol Güneş hocamıza da sorduk bunu. O ligde de e, Trabzonspor üçü, dördü, beşi hedefliyor ifadeleri kullandı. Tabii ki lig yarışından geri kalan bir Trabzonspor'un şu anda önündeki e, en önemli hedef Avrupa'ya gitmenin en kısa yolu Türkiye Kupası. Bu noktada e, Trabzonspor tabii ki kupayı e, önemsiyor. E, İstatistiklere baktığınız zaman her zaman söylüyoruz, evinde çok farklı bir performans ortaya koyan bir Trabzonspor'u görüyoruz. E, Dünkü karşılaşmada da yine öyle oldu. Hem Trabzonspor kendi evinde kazanırken hem de farklı kazanıyor artık. Bu noktada şunu net olarak görüyoruz. Trabzonspor biraz daha tabii takım olma yolunda, özgüveni kazanma yolunda önemli bir mesafe kat ettiğini söyleyebiliriz. Bu yüzde yüz tam anlamıyla oldu mu? Tabii ki değil. Ama deplasmanda ne yazık ki Trabzonspor aynı performansı bir türlü gösteremiyor. Bunu da bir an önce Şenol Güneş Hoca'nın çözmesi lazım ki çözecek olan da isim odur. Dün gerçekten Trabzonspor hem defansta hem ofansta etkili bir oyun ortaya koydu. Bunu net olarak görüyoruz. Ardı ardına gelen goller. Tabii ki bizim her zaman burada da ifade ettiğimiz, biz futbolun güzelliklerini hep konuşmak istiyoruz. O güzel golleri, sahadaki oyuncuların performansını. Dün hakeme rağmen Trabzonsporlu oyuncular bunu ortaya koydu. Atılan güzel goller, yani serbest vuruştan atılan gol, Mendy'nin attığı gol, jeneriklik goller diyebiliriz. Bana göre ben öyle değerlendiriyorum. Özlediğimiz görüntüler vardı dün aslında e, Trabzonspor, e, Rizespor karşılaşmasında. Bu noktada e, özgüvenini kazanma ve kupada e, artık emin adımlarla yoluna Trabzonspor devam ediyor. Gruptan da çıktı. Tabii e, bundan sonra zorlu karşılaşmalarda Trabzonspor'u e, bekliyor. Tabii burada hakemi konuşmak çok önemli. Hakem ayrı bir parantez açmak çok önemli Hasan.
Yani karşılaşma öncesinde biz e, bunun haberini de yapmıştık. Ümit Öztürk biliyorsun zaten Galatasaray maçıyla birlikte mimlenmiş bir hakemdi ve orada verdiği skandal bir karar vardı. Tüm Türkiye'nin tepkisini çekmişti. Daha sonra da Trabzonspor'un maçlarına verilmeye devam etti ama bu süreç içerisinde klasman düşürüldü bu hakem.
Klasman düştü.
Yani performansı yetersiz bir hakem. E, baktığını göremeyen bir hakemi V A R sistemin <laughs> olduğu, olmadığı bir karşılaşmaya verilmiş. E, zaten olsaydı da yine onu bence vermeyecekti o penaltıyı. E, o seviyede değil çünkü bana göre. Yani akıl alır gibi değil. Gaziantepspor mücadelesinde bir penaltı var. Bu maçta verilen var, verilmeyen var. Çok net Trabzonspor'a karşı kararlar verilebiliyor. Bunu nasıl yorumluyorsun?
Şimdi bu çok önemli bir konu. Belki de e, hani bizim geçen hafta değil mi yapmıştık o çağrıyı, yabancı hakem Trabzonspor, bu ekranlardan yapmıştık yabancı çağrıyı.
Evet, buradan bu ekranlardan.
E, Sayın Başkan Ertuğrul Doğan mutlaka bu hakkını kullanmalı ifadelerini kullanmıştık burada. Evet, Trabzonspor bu noktada yabancı bir hakem e, talebinde bulundu. Doğru. Şimdi fotoğrafa bugünden bakarsak yarınları e, düzgün inşa edemeyiz. Geçmişe baktığınız zaman hakem hatalarından dolayı elinden şampiyonlukları alınmış, başarıları alınmış bir Trabzonspor'u görüyoruz. Trabzonspor'un ilk defa hakemlerden dolayı canı yanmadı.
Evet.
Geçmişten bugüne baktığınız zaman bu konuda gerçekten Trabzonspor e, ne yazık ki diyorum çok tecrübeli bu anlamda. E şimdi bakıyorsunuz, evet bu sene belki lig yarışından kopmuş bir Trabzonspor'u görüyoruz ama çok rahatlıkla hakemler Trabzonspor'a karşı anlamsız kararlar verebiliyor. Şimdi örnek veriyorum. Şimdi devre arasında Trabzonspor sert bir açıklama yaptı değil mi? Finalde de yarın çok geç olacak dedi. Buradan Federasyon Başkanı Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu'nu göreve çağırdılar. Hatta bir milli güvenlik sorunu olduğunu daha öncedeki yirmi dört Kasım ayındaki açıklamada söylenmişti. Şimdi ne, dünkü karşılaşmada hakemin vermiş olduğu karar belki sonuca etki etmedi. Çünkü Trabzonspor farklı galip geliyordu. İyi oyun ortaya koyuyordu. Bu sonuca etki etmedi. Örnek veriyorum. Ama kupada yoluna devam eden bir Trabzonspor, kupayı alma hedefinde olan bir Trabzonspor yarın gerçekten çok geç olacak bu noktada. Bunu şimdiden Trabzonspor doğru hamleler yaparak ortaya koyuyor. Yarın olası bir karşılaşmada eğer maçın hakeminin vereceği karar sonuca etki ettiği zaman Trabzonspor'un bütün emekleri çöpe atılmış olacak. Neden atılmış olacak? Hakemin vermiş olduğu bir yanlış karardan dolayı. Tabii ki bu karar sonuca etki ettiği zaman. Belki dün evet Trabzonspor bakın maçı kazanıyordu.
Daha ne kadar etki edecek abi?
Trabzonspor Trabzonspor galip gelirken devre arasında böyle bir açıklama yaptı. Bu çok anlamlı.
Hayır, daha ne kadar? Bunu devre arasında yapmak mı önemli olan, yoksa maçın başlangıcında mı yapmak mı önemli olan?
Ya bana göre şimdi şöyle bir şey var. E, o penaltı pozisyonundan sonra Trabzonspor tabii ki e, Bana göre de doğru bir hamleydi, yerinde bir hamleydi. Bakın galip gelirken bile Trabzonspor e, yapılan bir haksızlığa karşı e, tepkisini dil, dile getirdi. Bana göre e, normal bir açıklamaydı. Ama e, sürekli biz bunları konuşuyoruz ne yazık ki Türk futbolunda Hasan. Bu sadece Trabzonspor'un meselesi değildir. Fotoğrafa da bir de böyle bakmak lazım. Herkes bir şekilde, hani biz ne konuştuk burada? Yarın Adana Demirspor örnek veriyorum. Keza Beşiktaş istemişti yabancı hakem. Şimdi bütün e, kulüpler, isteyen kulüp Futbol Federasyonu'na yabancı hakem talebin, talebinde e, bulunabiliyor. İşte Türk futbolunun geldiği noktaya bakar mısınız? Yani yurt dışından biz e, hakem getirerek adaleti tecelli etmeye, adaleti sağlamaya çalışıyoruz.
Ya onun da süreci şöyle olacak anladığım kadarıyla. Yurt dışından gelecek hakem atıyorum bir iki sene buradaki sistemi idare edecek. Bir düzene koyacak. Çünkü alttan da yeni hakemlerin gelmesi gerekiyor. Çünkü aynı hakemlerle, bu hakem grubuyla, bu sistemle bu işin yürümeyeceği artık tüm futbol piyasası tarafından kabul edilmiş bir durum. Sadece e, Türk hakemlerinden beklentisi olanlar e, bu durumu kabulleniyor ama diğer taraftan e, ağırlıklı olarak genel kitle yabancı hakem destekliyor. Çünkü bu sistemin köklü bir çözüme kavuşması şart.
Kesinlikle şart.
E, maça geçecek olursak savunmada Trabzonspor e, iyi işler yapmaya başladı artık.
Kesinlikle. Evet.
Savic döndükten sonra Batagov'un da performansı her geçen gün daha ileri seviyeye çıkmadı, çıkmaya başladı. Özellikle karşılaşma içerisinde aldığı aksiyonlar, oyun kurma becerisi, ayaklarını iyi kullanması, oyunu yönlendirmesi, e, yaşına göre e, üst düzey bir performans. Savic'in de mesela bir asisti vardı, çok iyiydi o da. Orta sahada Mendy çok özgüvensiz oynuyordu.
Müthiş bir pas verdi.
O da e, golle tanıştı. Lundstram skorer bir sekiz numaraya döndü artık. E, taraftarın çok istediği bir sekiz numara e, düşüncesi vardı. Skorda gücü yüksek. Lundstram her oynadığı maçta katkı yapmaya başladı. Ve o alışma sürecini atlattı diyebiliriz artık Lundstram için. E, hücumda Zubkov ve Sikan bana göre henüz ritim yakalayamadılar. Yavaş yavaş ısınma daha aşamasında da Çam güzel bir golle özgüven yakaladı. Banza ise atmaya devam ediyor. Saymaya devam ediyor. Ee, şöyle baktığımız zaman Serkan abi. Şimdi bir çırpıda az önce bir dakika içerisinde Trabzonspor'un bir resmini çektik.
Oyuncuların performansını masaya koydu.
Bir oyuncular ideal on biri yakaladı diyebilir miyiz artık Şenol Güneş?
Doğru. Evet. Şunu söyleyelim. Tabii ki Trabzonspor e, bizim sürekli burada söylediğimiz bir şey vardı. O takım olma olgusunu, birlikte mücadele etme olgusunu bir türlü e, sahaya yansıtamıyordu. Oyuncuların bireysel anlamda performanslarının ciddi e, oranda arttığını görüyoruz. E, bu da takım olma olgusuna katkı sağlıyor tabii ki. Trabzonspor hem defansta, özellikle hani senin de az evvel ifade ettiğin gibi Batako ve Savic'in müthiş bir ikili olması e, oradaki e, sorunu ciddi anlamda çözmüş gibi duruyor Trabzonspor. E, forvet hattına bakıyorsunuz. E, Trabzonspor sahasında tabii bunu deplasmana bir türlü yansıtamıyor. Sahasında galip gelen ama farklı galip gelen de bir e, Trabzonspor'u görüyoruz. Böyle de bir e, realite var. Orta alanda Lundstram, hatırlarsan sezon başındaki performansından dolayı e, Ve o süreçte geldikten sonraki ortaya koyduğu e, oyun çok eleştirildi. Bizler de bu noktada eleştirdik ama o, o da inanılmaz şekilde kendini e, geliştirdiğini görüyoruz. Yani Trabzonspor o özgüveni kazanma yolunda, takım olma yolunda çok önemli mesafe kat etti. Tabii ki yüzde yüz mü değil ama e, dünkü basın toplantısında Şenol Güneş'in de ifade ettiği gibi e, gelecek adına Trabzonspor e, ümit veriyor. Bunu hem dünkü karşılaşmada gördük, hem oyuncuların performansında gördük, hem oyuncuların gol attıktan sonra o sevinmesinde gördük. O birlikte e, o anı yaşamasında, birlikte o mutluluğu yaşamasında e, gördük. Maç sonrası oyuncuların açıklamalarına bakıyorsunuz. E, bunlar e, küçük detaylar gibi dursa da çok önemli e, detaylardır bana göre takım olma yolunda. Yani birlikte hücum, birlikte savunma, e, birlikte mücadele olgusuyla birlikte e, Trabzonspor'u bana göre güzel günler bekliyor diye düşünüyorum sevgili Hasan.
Peki e, takıma gelecek olursak e, şimdi sakat oyuncular da geri dönüyor yavaş yavaş.
Evet, Draguş bugün başladı.
Onlarla ilgili e, gelişmeleri de aktaralım. Deniz Draguş bugün iki buçuk ay sonra sahalara geri döndü. Niye dönemediğine dair bir bilgi eksikliği var sanırım kamuoyunda. Bunu anlattık ama bilmeyenler de olabilir. Draguş bundan iki buçuk ay önce dizinde sakatlık geçirdi. Hatırlarsan açık bir antrenman vardı.
Biliyorum, biliyorum.
E, devreyi kapattı diyorduk o zaman. Onun akabinde e, geri dönecekti. Bir üç dört hafta sürdü. Sonra ağır bir gribal enfeksiyon. Bir on gün öyle uzak kaldı. Sonra antrenmana döndü. Sonra tekrar dizini nüksetti. Ve totalde bu iki buçuk ayı buldu. Bugün itibariyle Draguş başladı.
Yeni transfer.
Yeni transfer gözüyle bakabiliriz. Zaten hoca da hoş geldin diyormuş ona.
Yeni transfer.
Ee, bir yeni diğer transfer Folcarelli. O da e, bugün antrenmandaydı ama onunla ilgili şu bilgi vereyim. Onun ağrıları devam ediyor. Hani Konyaspor mücadelesinde çok düşük ihtimal olsa da oynaması zor. Yani oynayabilir mi bilmiyorum ama çünkü ağrıları devam ediyor. Çok kısa bir zaman var. üç gün içerisinde maç temposunu yakalatacak, ritim bulacak. Bunlar hep bir soru işareti. Ben e, Folcarelli'nin maç günü diyelim durumu belli olacak. Çünkü onun e, biraz da ağrıların devam ettiği bilgisi var. Zubkov M R'a girdi. E, şu an ilk gelen bilgilere, ilk ciddi bilgilere göre, ilk bilgilere göre ciddi bir durum bu oyuncuda yok. Tony Nwakaeme zaten e, dünkü karşılaşmada e, kadrodaydı ama ısınmaya da kalkmadı. Hoca onu çok yormak istemiyor. Maçın gidişatına göre zaten onu değerlendirecekti. E, genel olarak baktığımızda Trabzonspor'da durumlar bu yönde. E, bu oyuncuların katılımıyla birlikte daha da kadro genişlenecek gibi duruyor.
Kesinlikle e, şunu da ifade edelim. Futbolda bir gerçek var. E, hani yedek kulübeniz ne kadar alternatifli ise E, o noktada sakatlıklarda örnek veriyorum cezalı duruma düştüğü zaman on bir oyuncusu yerini hemen çok rahatlıkla tamamlayabiliyorsunuz. Bu noktada e, Trabzonspor ciddi sıkıntılar yaşadı. Yani sürekli kart cezalısı, özellikle sakat oyuncuların çokluğundan dolayı e, bir türlü aynı kadroyla neredeyse e, hiçbir karşılaşmaya Trabzonspor çıkamadı. Alternatifli bir kadro her zaman çok önemlidir Hasan. Yani e, teknik adam özellikle maç esnasında oyunun gidişatına göre eğer e, mevkisel anlamda veya belli mevkilerde bir sorun yaşıyorsa şöyle yedek kulübesine bir döndüğü zaman çok rahat, içi rahat olması çok önemli. E, bu noktada tabii ki e, Draguş'un e, dönmesi tabii ki sakatlıktan çık, çıktı. Biraz zamana ihtiyacı var. Göstereceği performans da çok önemli. Yine Şenol Hoca'nın ifadesiyle yeni bir transfer gibi takıma e, katkı sağlayacak. Her zaman söylediğimiz bir şey var. Yani oyuncuların perform, performansı düşük oyuncuların e, o, o performansını artırdığınız zaman yeni transfermiş gibi oluyor takımlara. E şimdi bu noktada tabii ki Draguş'un e, tekrar e, çalışmalara başlaması ve belli bir e, ritmi yakalaması çok önemli. O da yeni transfer gibi takıma e, katkı sağlayacak. Tabii Folcarelli'yi sen de ifade ettin. Şu anda e, devre arası transferin zorluklarının başında bunlar geliyor. O e, takıma uyum süreci, örnek veriyorum işte sakatlıksa o sakatlığının düzelme süreci, e, bunlar biraz zaman alıyor. Bunlar zaman alırken ama şunu da unutmayalım, haftalar birbirini kovalıyor. Yani ligde şu trafik çok hızlı.
Evet, trafik hızlı.
Çünkü ikinci yarı hani telafisi olmayan haftalar bu haftalar artık. Yani evet on iki maç kaldı değil mi? on iki maç değil mi kaldı ligde?
Öyle bir şey olması lazım abi.
on iki maç yani otuz beş, otuz altı puan. Evet, çok önemli bir e, puan dilimi Trabzonspor'u da bekliyor. Şimdi sezon, özellikle sezon sonuna doğru geldiğiniz zaman o zirve yarışı, küme düşme hattı, Avrupa iddiası e, tabii bambaşka bir e, hale lig bürünecek. E, bu noktada Trabzonspor'un da geniş ve alternatifli bir kadrosu, kadroya sahip olması da çok önemli. Yani e, hatırla, stoperden orta saha, orta sahadan sağ bek, e, for, kanat oyuncusunu forvet yani gibi gibi birçok değişime gidiyordu e, Şenol Hoca. Kafasında eksiklerden dolayı e, bir oyun e, taktiği, bir oyun ritmi yakalamaya çalışıyordu ama bunu bir türlü yakalayamadı Trabzonspor. Ama son haftalarda özellikle dünkü karşılaşmada şunu gördük. O hani iskelet kadro dediğimiz, o takım olma dediğimiz olgusunu e, belli oranda Trabzonspor'un yakaladığını görüyoruz.
Evet. E, karşılaşma detaylarını tamamladık. Geçelim. E, stadyum konusu var Trabzonspor'un. Hatta ondan önce şunu söyleyeyim. Tolga Zengin'le Trabzonspor Kulübü anlaşma sağladı. Şu an ya, ya izlemede olacak yani ya da e, kulüp içi profesyonel de olabilir.
İzleme komitesinde, scout ekibinde olacak gibi diyorlar.
Farklı mevkilerde bunun kararını teknik direktör Şenol Güneş verecek. E, kulüple anlaşma sağladı. Sadece pozisyonu belirli olacak.
Bu da hafta içerisinde veya bu maç temposunun geçtiği günlerde de hocayla oturup bunun kararını verecekler. E, stadyum konusu var Trabzonspor'un. E, biliyorsun e, bünyesine katma durumu vardı.
Stadyum çok önemli. <laughs> Çok önemli.
E, onunla alakalı sıcak gelişmeleri senden alalım.
Şimdi evet, e, Trabzonspor tabii stadyum konusu, stadyumun Trabzonspor'a e, devir işlemleri var. Bir resmi süreci var bunun. Şunu ifade edelim. An itibariyle e, dosya e, Sayın Spor Bakanı'nın önünde, ona göre bakan e, artık bunu imzalayacak ve resmi süreç tamamlandıktan sonra artık stadyum tamamen Trabzonspor'a geçecek.
Gençlik Spor Bakanlığı değil mi?
Yani bakanın önünde, çünkü Gençlik Spor Bakanlığı'nda e, evet. Yanlış bir şey söylemeyelim. Hani bakan diyoruz tabii, çok bakan var ama Gençlik Spor Bakanlığı onun önünde imzaladıktan sonra Trabzonspor'a geçecek. Bu çok önemli bir,
Çevre Şehircilik de olabilir abi.
yanlış söyleyeyim şimdi bakanın önünde deyince herhalde biz bir anda spor çevre şehircilik olabilir mi? Ee, çevre, yok, Stadyum Spor Bakanlığı'nda değil mi? Yanlış bilgi vermeyelim Hasan. Yani şimdi biz Bakan Spor Bakanlığı, Gençlik Spor Bakanlığı'nda, yani bir an ben de <laughs> yanılgıya düştüm.
Yani Spor Bakanlığı, Gençlik Spor Bakanlığı, evet.
<laughs> Şimdi bu çok önemli konu Hasan. Trabzonspor'un ekonomisini yarınları için bu tür yatırımlar çok önemli. Tabii ki oraya Trabzonspor bir yatırım yapacak. E, kulübe ekonomik anlamda gelir getirici hamleleri e, Trabzonspor yapacak. Çünkü e, önüne baktığınız zaman Trabzonspor'un özellikle sezon sonuna da e, ve borca baktığınız zaman, vergi yüküne baktığınız zaman, transfer harcamalarına baktığınız zaman e, çok astronomik, kendi ölçeğinde söylüyorum, Trabzonspor için çok büyük rakamlar bunlar. Ben İstanbul takımlarında Galatasaray'ı, Beşiktaş'ı çok örnek almıyorum. Bu konuda bana çok eleştiri de geliyor. Bunu da görüyorum. İşte rakamlara baktığınız zaman Beşiktaş, örnek veriyorum, Galatasaray ve Fenerbahçe işte on beş milyon euro, yirmi milyon euro, otuz milyon euro gibi böyle rakamları veriyor. Artık Türk futbolu başka bir şeye evrildi gibi gibi e, söylemler. Bu bir görüş, saygı duyuyorum bu görüşe ama benim çok katılmadığım bir görüştür. Çünkü Trabzonspor hiçbir dönemde e, İstanbul takımlarını örnek alarak e, başarıya ulaşmamıştır. Trabzonspor futbolu bilen, Trabzon şehri futbolu bilen, sporu bilen bir kenttir. Her zaman o kendi içerisinden, kendi bağrından o büyük oyuncuları yetiştirmiştir. Avrupa arenasında, Asya arenasında, işte Doğu blok ülkelerinde de her zaman ucuz oyuncuyu, iyi oyuncuyu, gelecek vaat eden oyuncuyu da bulup kadrosuna katmıştır. Bu şekilde Trabzonspor başarıya ulaşmıştır. Bu noktada eşittir ekonomi tabii ki. Bir taraftan da Sayın Başkan Ertuğrul Doğan yoğun bir çalışma içerisinde, yönetim yoğun bir çalışma içerisinde sezon sonuna sarkmış olan, ötelenmiş olan birçok ödeme var. Bir taraftan maaş ödemeleri, bunlar da ciddi rakamlar, öyle basit rakamlar değil. Biz tabii biraz bağışıklık kazandık. <laughs> Yani böyle böyle çok ya enteresan yani şimdi bir milyon euro, yani işte bir milyon T L değil yani bir milyon euro eşittir kırk lira mı yapıyor, kırk milyon mu yapıyor şu anda yani.
Milyon eurolar kolay söylüyoruz artık. <laughs> Sayamıyoruz artık abi.
Yani abi ciddi rakamlar, kendi ölçeğinde söylüyorum.
<laughs>
Tabii bunlar önemli yatırımlar.
Gerek İstanbul'daki arsa yatırımı, gerek stadyum yatırımı, artık ekonomik anlamda Trabzonspor sürdürülebilir bir yapıya e, mutlaka e, ulaşması lazım ki ayakta durabilsin, e, o yarışmacı kimliğinden bir şey kaybetmesin. E, bunlar çok önemli hamleler, önemli yatırımlar.
Son iki haftadır Şenol Hoca e, sorduğun sorularla <laughs> dikkat çekiyorsun. Dün de bir e, hatta bütün maçın önüne geçen bir cevap oldu. Hacı Osmanoğlu diyaloğunu açıkladı.
Evet.
Şenol Güneş e, kendisinin ona mesaj attığını ama e, onun dönüş yapmadığını basın yoluyla cevap verdiğini söyledi. Yani basın yoluyla cevap verdi aslında. Ve seni kandırıyorlar dedi. Kim kandırıyor güne şey Hacı Osmanoğlu?
Şimdi <laughs> güzel bir soru. Gerçekten ben de merak ediyorum bunu. Ee, şimdi tabii Trabzonspor'un o yaptığı devre arasındaki açıklama yani uzun bir metinde. Ee, ben şunu sordum. Ee, hani kupada yoluna devam ediyorsun. Yani program başında da kısmen değindik ona. Olası bir hakem hatalarından dolayı e, Trabzonspor'un e, bir şekilde ona önlem alma e, açıklamasıydı bu. Çünkü çok uzak tarihe gitmeye gerek yok. Yani yakın tarihimizde e, bunlar belli. Sayın Başkan'ın ifadesiyle on beş yirmi puan Trabzonspor'un e, adeta gasp edildi. İşte düşünün, hakem hatalarından dolayı Trabzonspor'u puanları kaybetmemiş olsa idi, şu andaki e, ligdeki sıralaması nerede olurdu? Sadece sıralamayla bunu özetlemek yetmez. O e, kazanma alışkanlığını kazanma. Bu da çok önemli. Çünkü Trabzonspor hep söylüyor, kazanamama alışkanlığını <laughs> edinmişti kendine. Yani onların morali, motivasyonu, özgüveni, yani sadece bir üç puan değil oradaki kaybedilen puanlar. Trabzonsporlu futbolcular o sonuçlardan sonra inancını kaybetti, kendine olan özgüvenini kaybetti, akıl almaz hatalar yapmaya başlamıştı. Hatırla o dönemler hep konuşuyorduk hı hı. bunlar. Ya bunların da e, buna etkisi yok muydu? Vardı. Şimdi nasıl e, nasıl bir yol izlenecek ki şimdi? Yani e, geleceğe dair Trabzonspor'un kaygıları var. Bizlerin de kaygıları var. Bu sadece, yine söylüyorum, bu Trabzonspor'un meselesi değildir. Türk futbolunun e, meselesi. Türk futbolunun yarınların inşa meselesi. Türk futbolunun geleceği meselesi. Ne dedi Şenol Güneş? Tuz koktu dedi.
Evet.
Sevgili Hasan, aslında bu Türk futbolunun özetiydi. Tuz koktu. Şimdi Sayın Federasyon Başkanımız Trabzonsporlu, Trabzonlu e kendisi. Ama göreve geldiğinde de formayı bıraktığını ifade etmişti. Doğru. Türk, Türk futbolunun başkanı, Türk futbolunun başındaki isim. E, tabii ki bu işe e, çözüm getirecek olan mekanizma e, kendisi.
O da ifade ediyor. Ama nasıl bir sorun var ki Türk futbolunda, Türk M H K'de nasıl bir sorun var ki bir türlü bunu e, aşamıyoruz biz. Nasıl bir yapı, nasıl bir irade var o da ki Türk futbolunun başındaki isim Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu bile evet bunu biliyor ama zaman istiyor.
Zaman istiyor.
Nasıl bir yapı var orada bakın. Bu yapının aşılması için bana göre sadece Futbol Federasyonu Başkanı Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu değil. O zaman bütün kulüp başkanları bir araya gelsinler. Bu yapının ne olduğunu ortaya koysunlar. Sorun neyse ona göre bir çözüm üretilip bu işi bir an önce halletmeleri lazım.
Abi bu yeni bir sorun değil ki bu. Bu uzun yıllardır konuştuğumuz.
Ama takımdaşlık gibi bakıyorlar.
Ben bu yapıyı şeyde e, Başakşehir'le çekiştiğimiz sezon vardı Trabzonspor'un.
Biliyorum.
Hatırla o dönemki hakem hatalarını. Böyle akla ziyan olan hatalar. Hani bu sene yaşadıklarımız yani onun o dönemki yüzde onu <laughs> falan da herhalde.
Ya biliyorum ne açıklamalar, hani o şehir ayağa kalkmıştı, bütün gazete her taraf, biliyorum biliyorum.
<laughs> Bütün gazeteler her, her yer ayağa kalkmıştı.
Şimdi ya öyle bir e, hale geldik ki şimdi,
Şimdi bu yeni değil. Bu uzun zamandır kanayan bir yara. Bunu çözemiyorlar.
her
Bunda çözüm için de yabancı hakem mantığı önemli.
bir çözüm mü önemli, ben de önemsiyorum.
Önemli. Şimdi diyor ki, sistem diyor ki, bunu başkan da diyor, diğer başkanlar da diyor. Bir iki sene veya üç sene belli seviyede olan hakemlere görev verelim yabancı. Ee, en azından bir sistemin parçası değiller dışarıdan geldikleri için görevini yapıp gidiyorlar. Biz de o, o sürede de federasyon alttan yeni bir sistem oluştursun hakemlerle alakalı.
Şimdi Hasan,
Şimdi burada komple hareket etmek lazım.
doğru mu? Az evvel onu ifade ettim.
Bazı takımlar şimdi ortak bir irade kararı gerekiyor bunun için. Bakıyorum bu açıklamaların ardından tamam derbide bir hakem performansı var, yabancı hakem performansı, Türk hakemliği rezalet dipte ama hala e, bazı kulüpler şirin gör- yine Türk hakemlerine selam çakıyorlar. Hani şirin görünebilmek için bu sistemi olmaması için. Hani bir grupta istemiyor.
Ben burada hatırla senle yaptığımız programda ben Türk hakem, hakemlerine güveniyorum demiştim. Bakın ben bunu söyledim.
<laughs> Evet evet.
Güveniyorum demiştim. Kayıtları da var. Ben hala ben ama Türk, şimdi ya bu sonuçlarda hani kendi değerimize, kendimize güvenelim.
Ben güvenmiyorum. Dünkü, dünkü hakemi gördükten sonra nasıl hala güvenebilirim?
Şimdi bu sonuçları gördükten sonra diyorum ki ya arkadaş nasıl güveneceğiz şimdi? Ya nasıl e, biz şu anda şunu söyleyebilir miyiz? Kupada Trabzonspor'un rakibi hedef anlamında söylüyorum. Veya ligde hiç önemli değil. Örnek veriyorum, hemen çok yakın tarihe gelelim. Konyaspor maçında atanacak olan hakeme bir şunu diyebilir miyiz? Abi adaletli, hakkaniyetli bir maç yönetecektir diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz.
Çünkü artık açıklamalar, karşılaşma öncesi, federasyon cephesinden özellikle gelen açıklamalar maçları direkt etkiliyor bence.
Şimdi sen Rizespor dünkü karşı, yani yakın yine dünkü karşılaşmada o pozisyona nasıl penaltı vermedi hayret ediyoruz.
Şimdi şöyle bir şey var.
Ha alıştık bir de yalnız ha.
Şöyle bir şey de var. Şimdi Trabzonspor sezon başından beri M H K'nın istifasını istiyor değil mi?
Hani M H K'de Trabzonspor'a ha,
İki kişi gitti mi? İki, iki kişi gitti mi? Gitti. Yani Trabzonspor buranın sinir uçlarıyla oynadı. Bu bir gerçek. Bunu inkar edemeyiz. Hakem atamalarını yapan iki kişiydi. Sadece Ferhat Gündoğdu orada kaldı. E şimdi bu hakemler de bunu biliyor abi. Bunu kendi camiasında yaşanıyor bunlar. Sence bunlar bilerek hani e, ve Trabzonspor'da yabancı hakem istediğinde varsayarsak nasıl güveneceksin Türk hakemlerine ki?
güvenem hani mil, şey Merkez Hakem Kurulu veya hakemlerde e, Trabzonspor'a karşı bir antipati oluştu mu?
Vardı zaten. Yok olmayan bir şey değildi ki.
Şimdi soru bu. Ya, şimdi tabii bravo.
Üstüne artık tuz biber döküldü.
Ya hiç kusura bakmayın yani. <laughs> Biz diyoruz ki ya on sene önceye git, on beş sene önceye git. E, Trabzonspor zaten diyoruz şampiyonlukları elinden alındı hakem hatalarından dolayı.
Abi bak, hakem hatası anlar. Faulü göremezsin. Anlık bir pozisyondur. Ceza sahası dışındadır. Bir dirseği belki göremezsin. Hani karnına gelmiştir veya bu yüzüne mi gelmiştir, buraya gelmiştir. Eli göremez. Ama atılan goller, penaltılar, bunlar da çok net olmak gerekiyor.
Bir de var.
Yani var da varken bir de yani.
Şimdi abi bak bura işte var ya, bak burada Sayın Hacı Osmanoğlu'na katılıyorum. Yani o hani en son katıldığı programda da ifade etti ya, belki işte hakemlerle yaptığım toplantıda hatayı kabul ederim ama VAR'da yapılan hatayı kabul etmem ifadesini kullandı. Doğru bir ifade. Ben VAR'a rağmen eğer yapılan, sonuçta orada anlık bir karar veriyor maçın hakemi. Verilen o anlık karardan sonra VAR gibi bir uygulama var. Yani siz bir yanlış karar vermiş olduğunuz bir yanlış karardan dönme seçeneği önünüzde. Siz VAR'a rağmen vermiş olduğunuz yanlış karardan dönmüyorsanız ben burada bir art niyet ararım. Ben ararım burada.
Dünkü maçta da yoktu.
Şimdi ama Fenerbahçe işte derbi maç, dünkü maçta yoktu VAR, tamam.
Abi Türkiye Futbol Federasyonu Trabzonspor'a jest yaptı bence. Var olmayan maça e,
Ümit Öztürk'ü mü?
yani var olmayan maça var da baktığını göremeyen hakemi hakemi verdi.
Ama o da çok heyecanlandı. Devam edemedi maça biliyorsun.
Yani baktığını göremeyen bir hakem vardı. O da zaten dayanamadı ve maçı bıraktı. E, dördüncü hakem yönetti. Abi bitiriyoruz. Ağzına sağlık.
Ne demek? Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Yine e, önemli konulara değindik. Haftaya Konyaspor mücadelesi sonrasında umarım deplasman fobisini artık yenmiş.
Galip bir Trabzonspor konuşmak dileğiyle. İnşallah.
Bizim de artık bunu konuşmadığımız çok sıkıldım artık. Yani <laughs> bir fobi, bir fobidir değil mi bu? Ya da psikolojik bir sorun mu?
Hayır, bunu sorduk Şenol Güneş'e. O da ifade etti. Yani dipsiz kuyudayız, çıkmaya çalışıyoruz dedi.
O zaman psikolojik bir sorun bu yani.
Yani kendi de bir türlü e, tabii ki psikolojik bir sorun. Şimdi aynı oyuncular sahanda, kendi sahanda başka bir performans gösteriyor. Deplasmanda yoklar oynuyor. Yani orada ciddi sıkıntı var.
Evet.
Tabii açacak olan Şenol Hoca'dır bu iş.
Çok teşekkürler abi, ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
Evet, spor saatinden bu hafta aktaracaklarımız bu kadar. Konyaspor mücadelesinin sonrasında görüşmek